Merhaba çocuklar. Siz hiç toprak kaymasını duydunuz mu? Ya da hiç toprak kayması gördünüz mü? Şimdi size hazırladığım deneyle toprak kaymasının nasıl olduğunu göstereceğim. Burada iki tane saksımız var. Bu saksıları birer dağ olarak düşünelim. Birinci dağımızdaki otları ise ağaçlar olarak. İkinci dağımızda ise hiç ağaç yok. Bu da bizim yağmurumuz olsun ve dağların üzerine yağsın. İlk önce birinci dağımızın üzerine yağıyor. Daha sonra ikinci dağımızın üzerine. Toprağın nasıl kaydığını gördünüz mü? Birinci dağda ağaçlar olduğu için toprak tutunacak yer buldu ve kaymadı. Ama ikinci dağda hiç ağaç olmadığı için toprak tutunacak yer bulamadı ve kaydı. Eğer burada insanlar ya da evler olsaydı zarar göreceklerdi. İşte toprak kayması böyle olur.